Öyle bir devir yaşıyoruz ki sevgili müminler, iyi hani Nasrettin Hoca'nın espri şekilde anlatılır ya, ye kürküm ye dönemi. Öyle günler yaşıyoruz ki Nasrettin Hoca'nın dediği gibi ye kürküm ye devri. Aziz kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Allah sizin mallarınıza, Allah sizin bedenlerinize, cisimlerinize bakmaz. Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Birisiyle irtibat kurmak için onun makam sahibi olmasını düşünmek, birisinin parasını kullanmak için ona yanaşmak ne kadar ahlaki. Varsın bizim dostlarımız garipler olsun. Varsın bizi sevenler fakirler olsun. Varsın bizi bilenler ezanı bilsin. Varsın bizi tanıyanlar Kur'an'ı tanıyanlar olsun. <clears throat> Varsın bize şehadet edenler namaz ehli olsun. Yarın, bugün televizyonlarda, gazetelerde, dergilerde yorum yaparken dini mübin İslam'a saldıranlar, Kur'an'a dil uzatanlar, hadis-i şeriflerle dalga geçenler, ayeti kerimelere köhnemiş zihniyetin sözleri diyenler, orta çağın bize akıntısı uzantısı diyenler, orta çağ bataklığı diyenler, sizin ne demek istediğinizi biz de biliyoruz. Alemlerin Rabbi de biliyor. Biz Allah Azze ve Celle doğrusunu biliyor. Biz şunu demeye çalışıyoruz. Ne derseniz deyin, eninde sonunda o musallaya geliyorsunuz. Kaçışınız yok. Kaçışınız yok. Bakın bir şey daha var. Dürüst olmak lazım. Samimi olmak lazım sevgili kardeşlerim, değerli müminler. Geçtiğimiz günlerde, hani özür diliyorum, tenkit anlamında söylemiyorum ama çoluğumuz çocuğumuz dikkatli olması lazım. Yıllarca komedi filmleri diye, Doğu ve Güneydoğu'nun filmlerini yapıyoruz diye film yapanlar, film çevirenler, Türk sineması üretenlerin birçoğunun nedenli din düşmanı olduklarını şimdi görüyoruz. Adam çıktı açıklama yaptı. Ben dedi ne Müslümanım, ne Hristiyanım, ne Aleviyim, ne Sünniyim. Öldüğüm zaman beni bu günah işlediğim kirli çamaşırlarımla defnedin. En yetkililere seslenmek istiyorum. Ya adamın vasiyeti bu. Niye kefenliyoruz da? Niye yıkıyoruz da? Niye camiye getiriyoruz böyle insanları? Adam diyor ki ben Müslüman değilim. Ben ateistim diyor. Hristiyan da değilim. Beni kiliseye de götürmeyin diyor. Ben Alevi de değilim. Ben Sünni de değilim. Günah işlediğim bu çamaşırlarla beni defnedin diyor. Yani beni çok özür dilerim it ölüsü gibi atın diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Camiye getiriyoruz, yıkıyoruz, temizliyoruz, aklıyoruz. <laughs> Allah bizi aklasın.
Allah bizi paklasın. Tevbeyle, istiğfarla, gözyaşıyla, kırık gönüllerle dua eden, duası kabul edilenlerden olmayı Allah hepimize nasip eylesin. Dolayısıyla kardeşlerim, ne makama bakın, ne mevkiye bakın, ne paraya bakalım, ne pula bakalım. Adamlığa bakalım. Biz gönlü kırıklarla beraber olalım. Biz Kur'an ehliyle beraber olalım. Biz tasavvuf erbabıyla beraber olalım. Biz ilim erbabıyla beraber olalım. Biz ehli sünnet vel cemaat yolunun yolcusu olalım vesselam. Allah bizi o yoldan ayırmasın. O güzel yollardan ayırmasın. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun.